Oğlum kaçıyor. Maşallah maşallah maşallah. Hadi bakalım. Bizler işlerimize devam edelim. Bazı suyu var mı? Ben de ayarta. Koy oraya.
İki iki götür iki iki.
Ha iki getir annem. Hadi bakalım getiren ben. Sularımız burada arkadaşlar. Şimdi hayvanlarımıza sularımızı vereceğiz. Buzağı su içer mi ki? Biz şimdi geldik ahırdan oğlum. Sen ne zaman geldin?
Ben ne gidelim de.
He? Ah benim oğlum. Bak kimler var burada? Simay da var burada. Şşt. He. Çıkardın mı oğlum? Ana, anneannesi üzerine çıkmış. La Kıvanç sen nereye çıktın?
Mehmet. Ne diyor lan?
He? Nereye çıktın?
Ne?
He?
Bak suya doğru yağmalar bak kazacak.
Yoktu bezannemiz. Arkadaşlar bezanne yok dedik ama yeter anne yeter. İnanma e, gençler yem getirdi. Yem mi geldi şimdi anne geldi?
Yem kepek hepsi var.
İnekleri yemleri kepekleri geldi. Kolay gelsin kolay gelsin. Bak arpa götürüyor vallahi. Ne yapalım hayvanlarımızı yeme, yemi.
Yaklaşacak.
Bu arpa mı o buğday mı?
Gider.
Ha bu buğday. Hadi bakalım. Bakalım ineklerimizi de buğdayları kepekleri geliyor onlara. Bakıyoruz. <laughs> Hadi iyi akşamlar güle güle. Selam söyle. Hadi bakalım gençler getirdiler yemlerimizi. Hayvanları kepeklerini getirdiler. Hadi bak. Hadi bakalım güle güle. <laughs> Hadi iyi akşamlar. <laughs> Güle güle kardeşim. Anacığım neler geldi şimdi?
Yem kepek.
Yem kepek geldi arkadaşlar hayvanlarımıza, buzağlarımız. Bakın buzağlarımız burada. Şşt. Maşallah benim oğluma. Şşt. Milka var burada, Ercep var orada, Pamuk var orada. Kimler var anne burada?
Çocuklar çocuklar.
Çocuklar mı var? Bizim maşallah bunlara bak sen bunlara.
Ne çıkardım abi?
Maşallah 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 maşallah. İneklerimiz de burada. Şimdi e, atlarını e, temizliyoruz. Bakın yeni do- Hadi anacığım ben gidiyorum.
Hadi.
Çemberimizi dökelim bakay.
Tarlanın ilerisine git.
Nereye gidiyorum anne?
Karşı bir yere dök.
Ana gitmiyor kız bu.
Geri git. Fazla gitme. Oraya hayvan çakarız.
Evet. Anacığım beni çekiyor. Hayvanları göster, hayvanları çek bakay. Ne yapıyor hayvanları?
Bak ki şu yeni dünya geldi. Salı günü. <laughs> Sıçraya bak.
Zıplıyor değil mi?
Hii. Oğlum.
Annem kamerama.
Bak.
Şöyle.
Bu son bir tane daha doğum yapacak.
Evet.
Bunlar bağlı olanlar. Bu. Bu.
Evet arkadaşlar. Ben de ee, kendileri gidiyorum.
Su da açtı.
Şimdi gidiyorum anne.
Kanadı kız alalım.
Şöyle biraz kaydı ya bunu. Ben alamamışım. Şöyle ben alayım.
Su horbakları donmamıştır tam.
He?
Kızlar kaçtı.
Karnınız mı acıktı? Karnları acıktı bunları maşallah maşallah. Karnı mı acıktı oğlum?
Hadi.
Karnı acıkmış.
Suları vereyim. Yana varır ya.
Şimdi şimdi sularını vereceğiz arkadaşlar. Şimdi sularını vereceğiz. Ee, işlerimize devam ediyoruz. Anamla birlikte. Oğlum da burada. Yeni doğan oğlum. Anası vermiyor anne. Anası kızıyor bak. Ne oldu? Ana bakıyor vallahi, ters bakıyor anne. Hayvanlarımızı su koyuyoruz arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Sularımızı verelim. Sularımızı veriyoruz. Abi bir tane kovanın dibi de delik mi? Haydi bakalım. Bir yandan doluyor suyumuz. Bir yandan da. Bugünleri hatırlamak isteyenler buyurun işte. Eski günler. Şöyle koyalım. Bakın. Dışarımızda hava yağmurlu. Ve akşam oldu arkadaşlar. Sizlere şöyle akşam vlogu çekeyim. Annem inekleri sağacak. Ben de sularını vereceğim şimdi arkadaşlar. E anne. Daha o içmedi anne. Şimdi getireceğim onu ben. Evet arkadaşlar. İneklerimizi suyu verdik. Annem şimdi ineklerini savuyor. Ee, buzağlarımızı karnını doyuruyoruz. <laughs> Annelerini emiyorlar şimdi. Ee, yumurta toplayacağız. Tabi her yer yağmur, biraz yağmur yağıyor. Şimdi yumurta toplayacağız bak kovaya. Ne vereceğiz arkadaşlar? Saman sap vereceğiz. Analarını emiyorlar. Analarını emiyorlar. Annelerini emiyorlar maşallah maşallah. Bu da burada emiyor. Hadi he? Kufe burada anne. Dur getireyim bakalım ben kufeyi. Şşt, lan. Oğlum. Haydi bakalım. Küfemiz de gitmiş. Haydi bakalım bismillah diyelim. Devam ediyoruz arkadaşlar ineklerimize. Bakın. Bayağı bir tüttü. Burada samanlarımız var. Şurada kepek yemimiz var. Bunlar ineklerimiz yiyecekler. Gördüğünüz gibi. Buraya dedemler yapmışlar zamanında. Ee, şimdi de biz kullanıyoruz.
Kafaya gözlerine bak sen. Bizler de işlerimize devam edelim bakalım. Yağmur çisele. Aşırı bir yağmur yok ama yağmur çisele. Çok aşırı bir yağmur yok. Sağlık olsun. Şöyle yumurta toplayalım. Gelelim bakalım, gidelim. Şu an buzağımıza, buzağlarımıza yem koyuyoruz. Bakın. Palet yem. Kış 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 kış. Buzağlarımız bunu ee, yiyecekler. Tavuklar da yiyorlar. Evet. Hadi bakalım. Hayırlısıyla. Yesinler de büyüsünler değil mi? Bakın. Bakın arkadaşlar, yemimizi şey yaptık. Bizimkiler yiyecekler. Değil mi uşağım? <laughs> Karnları doydular, koşuyorlar kalan. Pamuk kızım. Yem iste ya. Ha? Şimdi yemlerini vereceğiz bu buzağları. Yesinler. Annem şuraya koyayım da annem verir. Yemlerimizi vereceğiz. Sizlerle birlikte. Bakalım yumurta kaç tane var? Ben dün yumurta toplamadım. Dün işim vardı. Dün toplayamadım. Bakalım bugün kaç yumurta toplayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi iki yumurta, iki, dört, altı, sekiz, on, on, on iki, on, on üç, on dört. Bir tane de orada hol kalsın. İki günlük yumurta. on dört yumurta arkadaşlar. on dört yumurtamız oldu. Doğal ve organik. Kızlarımızı. Anne on dört yumurta aldım iki günlük. Evet. on dört yumurta. on dört yumurtamız burada. Şimdi eve çıkmadan üzerimizi değiştireceğiz. Ve sonra da günlük işlerimizi devam. Akşam oldu artık ya, akşam oldu akşam. Şöyle bir bahçeye de bakarız annemden. Dışarısı yeşillik oldu. Bayağı bir yeşil. Daha yeşillendi o. Şu yukarısı daha çok yeşillendi. Daha bir e, renk, yemyeşil renk. Eflatun rengi de ba- e, ballı babalar oldu. Güzel yani. Etraf adeta yeniden yeşillendi ya. Doğa uyandı. Ne yapıyor anne bu?
Evi evi ya.
<laughs> Annemin yanına geldim şimdi. Gene anne, anasını gene yetmemiş, gene yemiyor. Emsin bakalım.
Dışarısı yağmurlu. Bahçeye gideceğiz şimdi kısa bir. Tohumlar bittiler mi bizim anne fidele?
Vallahi hiç umudum yok.
Bakmadık, bilmiyoruz ki, umudumuz yok ama su çok oldu ya.
Su içinde ya.
Sera çok su aldı.
Gitmez o tutamaz.
Ne bileyim, biterse biter. Biter. Sana geldik, hayvanları hallettik. Gel la otlu ya. Abo. Mancar tarlayı bitti anne. Satıya ortakçı ama mancarla bitti. <laughs> Vallahi.
Burası gitmez.
He? Oraya sudur yani kı. Şu mancar koklarını var ya, yakarız anne kazan altlarında.
Oğlum şurada.
Dursun kıyıda ne o kı?
Ne olacak bak.
Gaz ne olsun? Kıyıda bir şey olmaz buna. Evet arkadaşlar bakınız manc ma ha gaş mancarı mı?
Kaşlara dikeceğim kaşlara. Tohum için dikeceğim.
Kaç ne kaç kı? Ha şu kaçlara.
Şurada. Hmm.
Ha.
Ay hadi yapacağız.
Öyle okulları temizleyelim anne biz pat pata sürdürürüz. Şöyle şu kadara şey dikeceğim ben.
Şu kaşı maşı sürdüreceğiz.
Ispıt. O tıra kaçta sürdüreceğiz ıspıta var. Ispıtı alır koklarını.
İnek çakıyor burası.
Seraya bakarız biraz daha. Şu samsaklara bakalım samsakla. Oturun kazamadık.
Toz sütleri.
Toz çok oldu ya. Çok toz var. Evet ıspıt şeyle maydanozla otu içinde ama onlar tohum çıkardılar artık.
Mantarlar bir kaybolun ha hala.
Kaybolayım anne, ben bilmiyorum ki.
Burası seyremiş.
<clears throat>
Yaprağım şeyleymiş ya bu.
Ha yaprağı gidiyor yani mancarını. Bunu bize ne atalım üzerine biz?
Kül.
Kül mü atalım? Atalım erelim bir kül atalım üzerine.
Kül elememiz lazım. Bak.
Bakın şurada da var.
Kül.
Yo bunlar bir uzala da.
Tüh.
Anam e, arkası elinde hanım gibi geziyorsun vallahi.
Bir şeyler bir pırasa ya.
E pırası oraya yaparız şu araya. Morlar dursunlar burada. Bunlar büyüler burada domates dikiyoruz yerine. Bellerim burada ben sonra.
Şu bıçağla temizleme lazım.
Buraya. Ha bıçağını almalı. Yaz günü şey, Ramazan'da morulları yürürüz. Temiz ve içinde morullar dolu. Coşalar bunlar.
Nasıl alacağız?
Bilmiyorum ki anne. Bak şu kenara pırası dikiyoruz. Bakalım inşallah burada pırası olur. <laughs>
Koydu ama yağmalı.
He, pırası dikeceğiz oraya. Ana armutlar çiçek açmışlar ya.
Tamam.
Vallahi ya, armutlar çiçek açmışlar.
Bunlar tohum hakan. Bir, iki, üç tane, dört tane tohum burada var.
He? O güle kalsın bak güle de.
Bunlar iyi değil ya. Pat pat ezer mi?
Ha.
Bak üç tane burada var.
İyi.
Üç, bu altı. Altı, yedi tane.
İyi yani her sene olmuyor ya.
On kök.
İyi her sene olmuyor ya. O yüzden.
Bak.
Şurada narım var. Aa nar canlanmış anne. Bak ağaçlar uyanıyorlar artık. Aa, samsam maşallah. üç dört günden beri gelmemiştim. Sarımsak özelleşmiş.
Buradan ne ettiler lan?
Bu samsak, bu samsak var ya anne, koku gazıması gerekiyor. Şey yapmamız lazım.
Aha.
Soğanlar <laughs> ha bitiyor anne.
Şu var tepeye çıkmış.
Bazıları tepeye çıkmışlar. Koymayalım şöyle. Yeşil soğan yiyoruz anne.
Daha evde var diyecek.
Bunun üzerine ben kember yani şöyle eskimiş kemeri var ya.
Nerede o?
Üzerine şu ağaç diplerinde var. Üzerine atarsak bunu.
Nerede dışarıda da var.
He he. Samsamız çok güzel maşallah maşallah.
Şimdi ama şurada.
Çok güzel. Samsamız çok. Gıyda gaz tohum olur.
Durbunu sık lan.
Oraya kesin sen dikti. Ben dikmedim oralara.
Yok.
Ben bak buraya diktim bak anne. Seyrek dedim bak. Senin diktiğin yer sık. Benim diktiğim yer seyrek. Bezelye çok güzel ne?
Keşke şunu da yapsaydım.
Olsun. O şey oldu anne.
Seni şöyle baktım yapmadım.
O şey oldu. Bak şu.
Yapacağım seneye.
Ne güzel kalın bak.
Bak şuraya doğru yağmalarsan bak kazacağız.
Yoktu bezernemiz. Arkadaşlar bezerne yok dedik ama yeter anne yeter. İnan var ya bu kadar bezer.
Bunu dayak koyalım mı?
Çalı kakalım bunları biz yarın. Yarından sonra samsam zotunu temizleyelim.
Hı hı.
Ondan sonra bezernemiz çalı kakarız maşallah ama bezernemiz bu kadar ama.
Böyle böyle yapmamışım. Böyle
Yo olsun aynı yine. Bezernemiz iyi burada. Yeter yeter ne.
bunu yaparız seneye.
Yaparız yaparız. Öyle o şu kaçta da var bak burada.
Kalsın bellecek.
He. Belli, şey yok şimdi belleyemiyoruz da. Pat pat olsak seneye kadar böyle buraya e, şey yaparız. Böyle bunları bezen bezen orada olmadı. Çıkarsa yaptık da.
Belki olmuş patladı he.
Bak şurada her taraf yeşillendi. Vallahi. Bunları dayak kakarız anne. Burada hayvan gübresi var ya, o yüzden bezenle güzel bak hani kalınla.
Ama şu oturuyor ne yapacağız? Bu da hayvan oturmalı.
Tabi bunları hayvan götürürüz anne. Şey oldu da otlarını da.
Hmm. Sordum, bir şu motorunu aldım Aydın'dan. Aile alsın bunu.
Böyle bunları şey yapıyoruz. O halim samsak koku kalın gördün mü? Koku.
Hmm.
Veya koku kalın. Ayvalar açıyorlar, cevizler uyanıyorlar ne. Artık Nisan bir, Nisan.
Ya Nisan yağmuru be.
Artık bu Nisan yağmuru. Ta Nisan yağmuru on beşinden sonra da.
Mayıs'ta bile var.
Tabii Mayıs bak otları gördünüz mü arkadaşlar? Yarım metre ot oldu hani şurada.
Yok pişmeyeceğim ben.
Yok ya biz motora vereceğiz.
Şeyden böyle çaplı uğraşamam.
Şeye inekleri.
Onu vereceğim paraya saman olur saman.
Ha. Şimdi traktöre biz biçmek için e, para veriyoruz. iki yüz lira. iki yüz elli belki de.
Bali üç milyon bu, bu sene.
Ha üç lira baliye vereceğiz.
Bakın şunu yapayım.
Yani beş yüz, beş yüz lira bunun maliyeti. E, çıkacağı elli baliye sap. E, elli baliye sap da on liradan beş yüz milyon.
Şurada bir kaybolmuş bak.
Değil mi? O, o yeter. O beş yüz milyon. Yani bu bildiğiniz bir e, şey.
Hayvanlar biraz yeter bura.
Burası yaz yetmez ama baharda yeter. Yani şimdi bir ay on beş gün sonra bilmiyoruz, duruma göre çakarız buraya hayvanları. yirmi gün sonra. Nisan'ın sonunda, Mayıs başında. Güzel bir o taraf daha çok otlu.
Hmm. Yok belki biçeriz böyle olmaz.
Ha.
Duruma gösterirse.
Şöyle. Bilmiyorum artık.
Oğlum durumuna bağlı Hakan. Biçeriz.
Şeylerimiz bakın.
Başladı.
Ee, yemişlerimiz oldu. Anam odun buldu gene.
Böyle bu adam içine.
<laughs> Alım sabun içi.
Biraz var ama.
Şeye biber tohumlarına bakın, fidelere bakalım. Bayağı tutmuşlar mı? Anne bizim pazı tohumu, çukundur tohumu var mı?
Biraz var duydum ben bu yok mu?
Anne bak burada bezenle elim elim bak. Kıyıda dursun da bezenle burada da var bak.
Fazla ikiye diyorlar.
Ha olsun iki üç yere var bak. O koklar da yeter bak kokla. O kokla var hep yetişiyor.
Mancar hep kesilecek.
Hangi mancarla?
Bunlar. Bilir.
Tohum koydum kenarda ne?
O yani var doluluk görmüyor musun Hakan?
Ha, ama orayı pat pat süreceğiz ya.
Ha bırak.
Bakın örüğümüz can. İnşallah örük örü bu. Erik var mı ki ağaçta?
Böyle bir şey ekmek gidelim.
Maydanoz. Maydanoz açıyoruz buraya mı? Seraya bakalım bakalım anacığım. Üzerimizi değiştirmeye gidelim. Şurada narımız var.
Abu mancar tohumu gitmiş.
E, gitmiş mi?
Hı.
Tepesi var ama anne.
Bu salatalar.
Solta çok e, samsaklar çok güzel maşallah anne.
Samsak geç.
Bakalım anacığım biber çıtlamış ama.
Bir de şundan ne şu?
Bilmiyorum, şu aşağıda doğru bak anne.
Bir şey de görünmüyor.
Bakalım mı? Evet biber çıtlamış anne.
Büyüyecek kadar o.
Büyür büyür anacığım büyür, evet. Arkadaşlar biberlerimiz çıtlamış ama. Bak şurada var bak çıtlamış, gördün mü? Bitiyor bitiyor.
Solu keşke anlamadım.
Biz şöyle kapatalım. Şöyle üşümesinler. Biber tohumlarımız bitiyor. Şurada maydanoz şey var.
Domates.
Domates tohumu az mı anne? Ya yeter ya.
Az çık bakalım bu ne? Bir de şu ya.
Olsun olan yeter anne. Bak şurada da var.
Şu şuraya bir de şurada.
Orası biber tohumu. Biber tohumu ya. Biber tohumlarının tohumlarımız bitmiyor arkadaşlar.
Domates niye bitmemiş? Bizim dünya domates.
Ne bileyim anne olacağı oğlu. Yeter yani beş altı koku olsun gene yeter.
Alırız pazarını.
Fide alırız, ne yapalım? Olsun çıkan çıkar gene, bunlar yeterli. Bak bunlar yeterli. Az burada şey yok anne bak. Bayağı domates var burada.
Havası bitmemiş.
Buna daha kalın olla, daha iyi olla, verimli olla.
Anca bize yeter.
Yeter yeter. Bak şurada sarımsaklar var. Çok güzel sarımsak ama anne.
Çok sağ
Maşallah sarımsak bir sarımsak ki anlatamam size. Pırasa gibi, pırasa gibi. Bakın arkadaşlar. Şuradakiler ne durumda? Ee, burada ne, ne durumda?
Baba, burası pidesi ortası sarı.
E ben ne bileyim anne. Annem bana soruyor için sarı diye, ben ne bileyim. Evet arkadaşlar. Burada bir tek e, pırasalarımız şey samsaklarımız çok güzel. Samsağımız çok güzel. Olsun sarımsak olsun olsun da ya. Şimdi annem pırasa fidesine bak ya.
Burası yağmur.
Ne yanmış anne? Pırasa fidesi yanmış diye anne. Niçin yandık anne?
Ha?
Ayazdan soğuktan yanmıştır belki anne.
Ulan bizi çok yok her tarafı yeter.
O kadar yeter yeter. Ha, her tane pırasa fidesi bu çok sık bile.
Ya yeter bu kadar. İkisini bunu fırçaya dikeceğim ben.
Ha.
Yani aldık ki o kilo hazır
Ha ha. Buraya ne fasulye tohum ekeceğimiş.
Soğan yerlerine. Burası böyle boş kalacak. Hatta Dur dur dur.
Buraya pat pattan sürdürürüz. Ha burası boş lira.
Otuz lira.
He altı yüz lirayız.
Aslında şurada yerden.
Öyle gider. Tut var burada olmaz ki. Şöyle şurada sürdürürüz yani. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Bir günümüzde sizlerle paylaştık. İnşallah beğenmişizdir. Ee, bol beğeni ve abone unutmayın arkadaşlar. Abone olalım. Beğendiyseniz e, beğeni beğenelim videomuzu. Çevrenize önerelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. İnşallah e, hayırlı akşamlar dilerim herkese. Anacığım sen ne diyorsun son kez bakalım takipçilerimize?
İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Eve gidiyorum ben artık.
İyi, akş iyi akşamlar de annem. Haydi bakalım arkadaşlar. Neye götüreyim? Ha? Kutu mu? Haydi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar. Bizim köpeklerimiz de buradalar. <laughs> Anam evimize gider. Hadi bakalım. Akşam oldu yine.
Gelmiş Kıvanç. Oğlum sen mi geldin be? Biz şimdi geldik ahırdan oğlum. Sen ne zaman geldin?
Mehmet'e gidelim de.
He? Ah benim oğlum. Bak kimler var burada? Simay da var burada. Şş. He. Çıkardın mı oğlum? Ana, anneannesi üzerine çıkmış. La Kıvanç sen nereye çıktın?
Mehmet. Ne diyor lan?
He? Nereye çıktın?
Ne?
He?
Ne?
Mehmet mi? <laughs> Simay'cığım gel gidelim. Gelmeyeceğim mi? <laughs> Ana Kıvanç yine gidiyor tamam. Oğlum nereye gidiyor?
Hoş, hoş de ya.
He?
Hoş de.
Oo. <laughs> Simay'ım geldi. Simay'ım nereye koşuyor kız?
Ne? Ha,
Ana ay be kızım aferin be. Ha? Hı. Hı.
Fazla.
Afiyet olsun.
ne? Ha?
Ben çok tuhaf.
Ee.
Buradan ama.
Bak geldi yine Kıvanç tama geldi. Ahıra geldi.
Buzağınız vardı orada.
Evet yeni doğurdu kızım.
Ha, beni hepsi sevecek. Yandı koyun aşağı. Hadi.
<laughs> Ben üzerimi değiştim anacığım.
Hem şurada yatak.
Karanlık karanlık.
Yeni doğurdu o.
Yeni doğurdu kızım sen sevse bak orada he uyuyor uyuyor.
İyi uykular.
E, uykular mı? <laughs>
Hadi.
Diyorlar ki Simay, takipçiler Simay rehber oldu senin köyü gezdi diyorlar. Gelelim mi gene? Gelelim değil mi? Aferin benim kızıma.
Bu sefer Ölçülere gideceğiz.
Oruçlarım gideceğiz. Tamam. Uzak.
Uzak ama.
Çok mu uzak? Yürü yürü gittin sen hiç? Abo uzak da ya. Neredesin oğlum?
Gördün mü?
Arkadaşlar henüz ilk kere gittim.
İlk kere gittin kızım.
Hadi tamam.
Hmm. Hadi gel oğlum, anne gidiyor anne gidiyor gel. Ha, <laughs> seviyor seviyor. Hadi gidelim gel.
Hadi tamam. Ne ne?
Ana oğlum.
Hadi bay bay Mehmet'e bay bay ya. Öpücük ver.
Oo iyi kızım ye.
Hadi öpücük atayım bak.
E oğlum hadi gidiyoruz gel. Gidiyoruz gel. Gidiyoruz oğlum gel yağmur yağıyor gel.
Kız tavuk işte tavuk işte. Tut düşecek.
Yağmur yağıyor oğlum gel. Hadi bakalım hadi.
Uğraş tut tut düşecek tut.
<laughs> Hadi oğlum.
Kucakla beni.
<laughs> Ha.
Hepsi. Oh oh diye bak.
Hoş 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 hoş. Hadi gel. Bugün ineklerimize baktık. Bir de arkasından Kıvanç geldi.
Demek çiğ
Ah benim. Ah. Simay çantayım yeni çantayım mı?
Çiğ
Oo. Hadi bay bay. Kıvanç. Simay çantası çok güzel. Simay. Kız çantayı çok güzel.
Şapkayı giy.
Ana.
Işık yandı diyor.
Evet.
Çok ama rengi de güzelmiş Simay'cığım.
Hadi bakayım güle güle kullan.
Diğer servisteyken şey oluyor.
Ha. Akşam oldu. Bugünümüz de akşamdan.
Evet arkadaşlar sabah sekizde mi gidiyorduk?
Sekize çeyrek varken. Şey
sekize çeyrek
Ha.
olur mu?
varken
Sekiz buçukta servise biliyorsun.
sekiz buçukta servise biniyormuşuz.
Ay. Evet.
dokuz buçukta bu ne dersimiz başlamış oldu.
Aferin benim kızıma. Hadi bakalım. Ayaküstü uğradınız değil mi? Çantasımaya çanta almaya gelmişler. Takipçilerimiz merak eder. Bizim haberimiz yoktu. Senin çantan yok muydu?
Vardı.
Ha.
Sürekli aşağıya düşüyor.
Ha. Bunu daha iyi. Bu daha güzel. İnşallah bol bol ee, notu yalısı bundan. Güzel derslere çalış oldu mu güzel kızım? Ah benim kızım çantası almış.
Bunun burası çıkır böyle oldu.
Çok güzel.
Güzel.
Çok güzel. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Çok güzelmiş.
Bunun tamı tamına üç gözü var.
Ha.
Burası beslenme gözü.
Evet kızım.
Burası kitaplar gözü. Burayı da atıştırma falan filan koyarsın.
Evet. İnşallah kızım benim. Evet.
Yarın tam kalkacağız ve gideceğiz.
Yarın yine okul, yarından sonra tatil. İnşallah kızım. Oku oldu mu? Oku. Mutlaka okunca bir şey ol.
Ama gerçekten çok sıkılıyorum.
Oldu. Sıkı ne şu?
Bugün ne? Nisan.
bir Nisan.
Evet bir Nisan.
Evet.
Bize bugün bir Nisan şakası yapıldı.
Yapıldı mı? Ne yaptılar kızım?
Öğretmen değişti.
Aa dediniz mi?
Sizin öğretmen değiştirdiler bize.
Hadi bay bay. Oğlum görüşürüz.
Hadi öpücük dayı.
Hakan dayı, Hakan dayı.
Mehmet.
Hey kızım.
Benim sınıftan iki tane öğren, öğren yani arkadaşlarım seni izliyor.
Hadi dayı öp.
İzliyormuşlar mı?
İki tane.
Öp. Muah. Sen de öp.
Bay bay.
Öp öp.
Oh, oh. Hadi bakalım görüşürüz oğlum.
Bay bay dayı. Dayı bay bay. Öpücük at.
Bay bay oğlum. Bay bay.
Bay bay.
Hadi oğlum görüşürüz. Hadi iyi akşamlar. <laughs> Hadi güle güle.
Bay bay dayı. Hakan.
Bay bay. Bay bay. <laughs> Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Biz yolcu ediyoruz kardeşimizi.